Saunanın faydaları sadece sıcak ve rahat hissetmenin gerçekten çok ötesindedir. Saunalar yüzyıllardır birçok kültürün aslında geleneksel bir parçası olmuştur. Ancak son zamanlarda çok sayıda e, sağlık yararı nedeniyle de dünya çapında popülerliği saunaların gerçekten artmıştır. Biliyorsunuz ben de çok seviyorum saunaya girmeyi. Araştırmalar seksen derecede iki üç seansa bölünerek haftada toplam bir saat sauna kullanmanın ruh halini iyileştirerek stresi yönetmemize ve hormonları dengeleyerek genel sağlığımızı çok güçlendirmemize arttıracağımızı göstermiştir. Ana faydaları saunanın bir defa cildinizi güzelleştiriyor. Uyku kalitenizi süper arttırıyor. Kortizol seviyenizi düşürüyor. Ağır metal yükünüzü hafifletiyor. İmmün sisteminizi güçlendiriyor ve kardiyovasküler riskinizi azaltıyor. Haftalık rutininize bir sauna uygulaması ekleyebilir misiniz siz? Bunu yapabilsek aslında gerçekten muhteşem olur ama en son ben e, otele gittiğimde wellness'a yazmıştınız işte kaç ne kadar girelim, şöyle mi böyle mi? Bakın e, benim gibi öyle gidip de işte üç gün arka arkaya on kere girmek maalesef bir işe yaramıyor. Bunun rutini her şeyde olduğu gibi bunun da bir rutine girmesi lazım. Siz haftada bir gün sürekli bütün sene girebiliyorsanız o zaman tabii ki sağlık e, yararı çok çok kat ve kat artıyor.